Bu videoda sizlere ülkemizde çok merak edilen bir ülke olan Ukrayna hakkında ilginç ve önemli bulduğum bilgileri vereceğim. Ukrayna, yarı başkanlık sistemi ve güçler ayrılığı ilkesi uygulanan üniter bir devlettir. Ülkenin başkenti ve en büyük şehri Kiev'dir. Ukrayna yaklaşık elli milyon nüfusa sahiptir. Ukrayna'ya Türkiye'den vizesiz gidilebiliyor ve Türkiye'den uçak ile yaklaşık bir buçuk saatte Ukrayna'ya ulaşmak mümkün. Bu yüzden ülkemizden Ukrayna'ya giden turist sayısı çok yüksek. Ukrayna topraklarının tamamı Avrupa kıtasında bulunan yüzölçümü en büyük Avrupa ülkesidir. Ülke ayrıca coğrafi olarak Avrupa'nın merkezidir. Araştırmalar Avrupa'nın tam ortası olarak Ukrayna'nın batısında bulunan Karpatlar bölgesindeki Rakhiv kasabası olduğunu gösteriyor. Karpatlar denilince aklıma ülkemize gelen en efsane yabancı futbolculardan biri olan George Hagi geliyor. Hagi'nin lakabı Karpatların Maradona'sıdır. Hagi, Karpatların Romanya'da kalan bölümünde doğmuştur. Ukrayna Avrupa Birliği üyesi değildir. NATO'ya ise aday ülkedir. Rusya'nın ardından Avrupa'nın en büyük askeri gücüne sahip olan ülke Ukrayna'dır. Ülkenin resmi dili olan Ukraynaca, bin dokuz yüz otuz dört senesinde Paris'te düzenlenen bir yarışmada İtalyancadan sonra en melodik ikinci dil seçildi. Ayrıca yine Fransızca ve Farsçadan sonra en güzel üçüncü dil olarak seçildi. Sonuçları Türkiye'yi de etkileyen reaktör kazası Ukrayna'da bulunan Çernobil nükleer santralinde meydana gelmişti. Santralde meydana gelen patlamalar sonucunda ortaya çıkan nükleer sızıntı çok geniş alana dağılmış ve Karadeniz üzerinden Türkiye'ye kadar ulaşmıştı. Bu sızıntı binlerce kişinin kanser hastalığına yakalanarak hayatını kaybetmesine neden olmuştu. Rahmetli Kazım Koyuncu'nun ölüm sebebi bu patlamadır. Ukrayna'nın ekonomik gelişim hızı çok düşük ve ülkede kişi başına düşen milli gelir senelik yaklaşık üç bin dolar civarındadır. Ukrayna kişi başına düşen milli gelir konusunda bölgesinin en yoksul ülkelerinden biri. iki bin on yedi senesinde yaklaşık iki bin beş yüz dolar kişi başı milli gelir ile Ukrayna yüz seksen sekiz ülke içerisinde yüz otuzuncu sırada yer aldı. Ukrayna ile komşusu Polonya bin dokuz yüz doksan yılında ekonomik açıdan eşit seviyedeydi. Ancak günümüzde Ukrayna, Polonya'nın üç kat gerisinde kaldı. İnsani gelişmişlik seviyesinde ise iki bin on beş verilerine göre Türkiye'nin yetmiş ikinci sırada olduğu listede Ukrayna ancak seksen birinci sırada yer alabildi. iki bin on sekiz yılında eğitim kalitesi konusunda Dünya Ekonomik Forumu tarafından yayınlanan listede dünyada kırk dokuzuncu sırada yer alan Ukrayna, doksan dokuzuncu sırada yer alan Türkiye'ye fark attı.
Ukrayna yüzde doksan dokuz virgül dört ile dünyanın en eğitimli dördüncü ülkesidir. Ukrayna nüfusunun yüzde yirmisi üniversite mezunudur ve yüksek öğrenim gören kişi ortalaması Avrupa'nın üzerindedir. Ülke bunu Sovyetlerden beri süregelen köklü eğitim geleneğine borçlu. Ukrayna bayrağı yatay olarak mavi ve sarı renklerden oluşuyor. Mavi renk gökyüzünü, sarı renk ise ülkenin verimli topraklarını temsil ediyor. Dünyanın tarıma en elverişli toprağı olan kara toprakların yüzde otuzu Ukrayna'dadır. Ve Ukrayna dünyanın en büyük üçüncü tahıl ihracatçı ülkesidir. Ukrayna ismini Sovyetler Birliği'nin Avrupa sınırı olmasından alıyor. Ukrayna ismi eski Slav dilinde sınır ülkesi anlamındadır. bin dokuz yüz otuz iki ve otuz üç yıllarında Sovyetler Birliği Ukrayna'nın ürünlerine el koyarak yapay bir kıtlık meydana getirmiş ve bunun sonucunda yaklaşık sekiz milyon Ukraynalı, yani nüfusun dörtte biri kıtlık sebebiyle hayatını kaybetmişti. bin dokuz yüz doksan bir senesine kadar Sovyetler Birliği'ne bağlı olan Ukrayna, sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan bir günü Rusya ve Beyaz Rusya ile birlikte Sovyetler Birliği'ne son verdi. Sovyetlerden ayrılmasından sonra Ukrayna'yı ilk tanıyan ülkelerden biri Türkiye olmuştu. iki bin on dört yılında Ukrayna'ya bağlı Kırım Rusya tarafından işgal edildiğinde Ukrayna Türkiye'den yardım istemiş ve Türkiye'de sorunun çözümü için Rusya ile görüşmeler gerçekleştirmişti. Ayrıca Rusya'nın Kırım'a müdahalesi Türkiye tarafından işgal olarak değerlendirilmişti. iki bin on beş yılında ise Türk sınırında bir Rus uçağının düşürülmesinin ardından Ukrayna Türkiye'nin yanında yer alarak destek vermişti. bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar Ukrayna sahip olduğu bin sekiz yüz nükleer başlık ile dünyanın üçüncü büyük nükleer gücü konumundaydı. Ancak bin dokuz yüz doksan dörtte toprak bütünlüğünün tanınması karşılığında tüm nükleer silahlarını Rusya'ya devretti. Dünyanın bilinen en eski Homo sapiens, yani modern insan yerleşimi Ukrayna'nın Mesiriç kasabasında bulunmuştur ve bu yerleşim yerinin yaklaşık on beş bin yıllık olduğu bilinmektedir. Burada bulunan kemiklere çizilmiş harita ise dünyanın en eski haritası olarak kabul ediliyor. Dünyanın ilk yazılı anayasası Philip Olling tarafından bin yedi yüz on senesinde Ukrayna'da yazılmış ve kabul edilmiştir. Türk erkeklerinin Ukraynalı kadınlara bakış açısını protesto etmek isteyen Ukraynalı kadınlar, Türkçe olarak Ukrayna genel ev değil pankart açmışlardı. Ukrayna dünyada en çok alkol tüketilen ülkelerden biri. Ülkede on beş yaş üzeri yılda ortalama on beş virgül altı litre alkol tüketiliyor. Ayrıca sanılanın aksine Ukrayna'da en çok tüketilen içki vodka değil, vodkadan daha sert olan ve ismi yanan su anlamına gelen horilka'dır.
Kiev'de bulunan metro istasyonu yüz beş metre ile dünyanın en derin metro istasyonudur. Bu metroda yüzeyden istasyona yürüyen merdivenler ile inmek on dakika sürüyor. Ukrayna halk çalgısı olan trembita dünyanın en uzun müzik enstrümanı durumundadır. Bu videoda sizlere genel hatlarıyla Ukrayna ile ilgili ilginç ve önemli bulduğum bilgileri aktardım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.